Tamam, değerli basın mensupları, çok değerli Edirne il ilçe örgütlerimiz, değerli halkımız, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Dün Kandıra'da Figen Yüksekdağ Başkan'la Semra Güzel vekilimizi ziyaret ettik. Bugün de Selahattin Demirtaş Başkan'la Selçuk Mızraklı Başkanımızı ziyaret ettik. Öncelikle çok iyi, çok sağlıklı gördüm. Çok umutlu, çok güçlü gördüm kendilerini. Moralli gördüm. Hepinize çok selamları vardı. Bizim aracılığımızla bütün bu barış çalışmalarını yürüten emekçilerimize, halkımıza, partimize, Türkiye halklarına, kendilerini arayan, soran çok değerli halklarımıza selam sevgilerini gönderdiler. En başta şunu belirteyim. Bu yürüttüğümüz süreci içeriden çok iyi takip ediyorlar, destekliyorlar. Bu sürecin onurlu bir barışla çözümle taçlanmasını onlar da umut ediyorlar. Çalışıyorlar, kafa yoruyorlar. İşte dünya kadar tartıştık, önerilerini aldık, eleştirilerini aldık. Çok kıymetli önerilerde bulundular. Bu sürecin ilerlemesi için de kendi üzerlerine düşen görev ve sorumlulukları yerine getireceklerini belirttiler. Onlar dile getirmediler ama biz dile getiriyoruz. Barışı tartıştığımız, işte silahların törenle bırakıldığı bir süreçte Kobani Kumpas davasıyla içeri alınan, yargılanan başta Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağlar ve diğer arkadaşlarımızın bu süreçte bizim yanımızda olmaları gerekiyor. Bu süreci yürütmemiz için onlara ihtiyacımız var. Bugün cezaevlerinde önemli bir birikim, önemli bir deneyim var. Ortada da bir AİHM kararı var. Ortada da bu sürecin gereklerinin yerine getirilmesi için bir şeylerin yapılması gerekiyor. Onun için Edirne Cezaevi önünden aynı zamanda yetkililere de bir çağrımızdır. Bu sürecin daha nitelikli, daha olumlu, daha iyi bir şekilde yürümesi için en son AİHM vermiş olduğu kararı da dikkate alarak en başta Kobani Kumpas davasında yargılanan arkadaşlarımızın serbest bırakılması gerekiyor. Bu tarihi süreçte bizim arkadaşlarımıza ihtiyacımız var. Bu süreci daha derli toplu yürütmemiz için onların katkılarına ihtiyacımız var. Hazır bir süreç başlamışken, hazır Türkiye'de buna büyük bir destek varken, hazır bu destek her geçen gün büyüyorken bunu onurlu bir barışa evritmemiz için arkadaşlarımızın derhal serbest bırakılması gerekiyor. En son AİHM'in Selahattin Demirtaş davasıyla ilgili vermiş olduğu ihlal, hak ihlali kararı da ortadayken umarım yakın zamanda arkadaşlarımızın da bizimle birlikte bu süreci götürdükleri günlere şahitlik ederiz diyoruz. Tekrar selam, sevgi, saygılarını iletiyorum. İyilerdi.
Toplumda böyle bir beklenti var. Sayın Demirtaş'ın ve Kobani davasından yargılanan diğer tutukluların serbest bırakılması ile ilgili. AİHM kararına da atıfta bulundunuz. Böyle bununla ilgili dün İmralı heyetinin Adalet Bakanı ile görüşmesi de var. Somut olarak bir gelişme bekliyor musunuz önümüzdeki günlerde?
Açıkçası şunu ifade etmek gerekiyor. Bu hem dün sevgili Figen Yüksekdağ ve Semra Güzel vekilimizi, bugün de sevgili Selahattin Demirtaş ve Selçuk Mızraklı'yı ziyaret ettiğimizde biraz önce eş başkanımızın ifade ettiği gibi kendileriyle son derece verimli ve moralli bir görüşme gerçekleştirdik. Ve barış ve demokratik toplum çağrısının sağlıklı bir şekilde ilerlemesi ve kısa bir zaman içerisinde sonuca varabilmesi için kendileri en güçlü şekilde desteklerini sunacaklarını, sunduklarını ve bu süreç içerisinde tamamen bu süreci sahiplenen, arkasında duran bir yerde olduklarını ifade ettiler. Bu çok kıymetli, çok önemli gelişmeler bunlar gerçekten. Türkiye'de yaşadığımız şu anki gelişmeler çok kıymetli. Tabii ki ortada büyük dairenin, AHİM büyük dairenin çok önemli bir kararı var. Ve bu son çıkan yeni karar son derece kapsamlı, geçmiş kararlarla kıyasladığımızda son derece kapsamlı bir karar. Ve bu karar gereği arkadaşlarımızın şu an bir dakika bile içeride kalmaması gerekiyor. Bir an önce dışarıda olmaları gerekiyor. Şu bilinmeli ki arkadaşlarımız Kobani davasından yargılanan ve şimdi tutuklu bulunan ve bir kısmı, önemli bir kısmı Ankara Sincan cezaevinde bulunan arkadaşlarımızın, yoldaşlarımızın AHİM kararı gereği de dışarıda olmaları lazım. Hakkın, hukukun ve vicdanın gereği dışarıda olmaları lazım. AHİM Büyük Daire'nin kararı sevgili Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ ve Kobani'den şu an tutuklu bulunan bütün arkadaşlarımızın en kısa zaman içerisinde hatta bir saniye bile durmadan çıkmalarının önemi büyüktür. İnanın biz bu süreci konuşuyor ve tartışıyor olmasak da AHİM kararı gereği Türkiye'nin hem kendi yasaları hem de bağlı olduğu Avrupa İnsan Hakları Sözleşmelerine taraf olan bir ülke olarak AHİM'de alınan kararın bağlayıcılığı gereği de arkadaşlarımız dışarıda olmalı. Bütün bunların yanı sıra bir de bizler barışı ve demokratik toplumun inşasını konuştuğumuz bu süreçte, silahların sustuğu, barışın dilinin yükseldiği bu dönemde elbette biz böyle bir sonucun en acil bir şekilde hayata geçmesi Türkiye toplumunu Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, ez cümle 72 milletten insanımızı son derece mutlu edecek ve bu sürece olan inancın daha da derinleşmesi ve büyümesine çok büyük bir katkı sağlayacaktır. Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Sağ olun.
Emeklerinize sağlık.
Sağ olun.